Merhaba YouTube, Zaferle de Red Dead Redemption 2'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün Arthur Morgan'ın hayatını, hikayesini birlikte tekrardan yaşayacağız. Hikayesine devam edeceğiz, bakalım bu bölümde neler olacak. Her zamanki gibi kaydı başlatır, başlatır, başlatır başlatmaz bir hikaye kayıt tuşu geldi. Bugün nereden başlasak diye düşünüyorum. Burada bir ee, büyük bir ihtimalle hayvan görevi var. Hayvan görevi yapmayacağım. Dutch'in görevini yapmak istiyorum. Dutch var burada sanırım. Dutch Van der Linde. Burada Bay Pearson var. Kadınların oy hakkında dair daha fazla soru diyor. Burada bir şey demiyor. Dutch'la konuş diyor. Önce bir Dutch'la konuşalım. Olur mu? Ondan sonra yolumuza bakalım. Bir de ee, bu atmosfer uygun... Büyük bir ihtimalle bu üstümüzdeki kıyafetleri falan değiştirebilirim. Bilginiz olsun. Bu bölüm mü olur, diğer bölüm mü olur bilmiyorum. Ama çok sıcak geliyor şahsen. Hadi, hepinize iyi seyirler dilerim. <gülüyor> <gülüyor> We lost men back there. We have lofty goals, Arthur. We're trying to reform society to a kinder, truer, better way. Now, of course, there's gonna be casualties. We're thieves in a world that don't want us no more. We are dreamers in an ever duller world of facts. Now, I'll give you that, but come on. Oh. We got the day. It's nice. Şu sakalları da bir keselim ya. Kaşıntı yapıyor. Acaba Daç bize nasıl bir görev verecek ki? Balıklar falan diyor, hırsızlık olayları falan söylüyor. Merak ettim. Ya avlanma görevinden kaçarken balık görevine mi gidiyoruz gerçekten ya? <laughs> Arkadaş, Atçım. bebeğim, gel buraya. Seni beslemeye uzun zaman olmuştu.

Böyle yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Hiçbir şekilde hızlanmaya gerek yok. Zaten atmosferi görüyorsunuz. Çok güzel bir atmosferi var. Böyle yavaş yavaş yaşayalım. it was a lifetime ago but what a life we have lived how well we have fought especially both of you i hope so but now we're desperate we have to stick with the plan make enough money then find somewhere where nobody'll find us where we don't have to hide like where i got some ideas hatching but i need you with me not against me Her zaman paraya ihtiyacımız var Daha Aç Para olmadan hiçbir şey yapılmıyor Ne yazık ki Değil mi arkadaşlar Her şey para Tabii ki herhangi bir sorun yaşamayalım da Ne no olur ne no olmaz Zaten aranmamız var Yeni evimizden de olmayalım Şu host gibi bir şey yapmayı düşünüyorum üstüme ya. Öküzler e, trene bakıyor. Öküzün trene baktığı gibi derler ya. Deyim vardır. Onun gibi. <laughs> Tam denk geldi üstüne. Gentlemen. Oh, Look what the cat drug is. Quiet back there. Let's see if we can't sort this out. How are you boys? Fine. This is quite some country you have here. We like it well enough. OG McIntosh, at your service. Lee Gray. This is my deputy, Archibald McGregor. It is good to meet you. You a Scot? Partly. The best part. <laughs> of course. <laughs> now, tell me, sir, what did the silly, fancy fop back there do? Nothing too terrible, I trust. He was accused of running a gold mining investment scam. Oh, no, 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 no. I'm sure he wasn't. Uh, he is a magician. I know him. He's a fool. But he is not a bad fella. Now, can we, can we just, I wouldn't do that if I were you, I, shit, I, the Anderson boys, I can't have more scandal. Well, allow us to help, my friend. Arthur, Chase wanted man, A, and, and take Archibald with you, just what I signed up for. Gel dostum. Oh, can... Şeriflere hiç yardım etmem ama, gel. A var ne öyle mi? <laughs> <laughs> ya dostum, hatta bir diğer tarafa doğru gittin. <laughs> Trenin yanına sürelim. <laughs> sürelim. O taraftan gidemeyiz. Bu taraftan gidelim. Atla koçum. Koçum atlaman lazım. Selamun aleyküm. Merhaba arkadaşlar, ben geldim. Bunlar mahkum arkadaşlar. Çok fazla bakmayın. <laughs> evet, bir kişi daha gitti. Kaldı geriye 3. Ananı satayım ya. Vurmayacaktık. Tam unuttum ben. Yani. <laughs> Vurmayacaktık arkadaşlar. Vurmak diye bir şey yok. Aa bunlar Andırsan'mış lan. Andırsan çetesiymiş bunlar. E oğlum bunun sonunda boklu değnek var. Nereye kaçacaksınız siz? Vur oğlum bir tane daha. Sen Arthur Morgan'ın yumruklarını tatmadın herhalde koçum. Şapkamı düşürme. Şapkamı düşürme. İyi. Ananı satayım düştüm. Ananı avradın niye? Koçum gel gel. <laughs> Söz veriyorum bir şey olmayacak. Gel. Vur. Ağzına sıç. Bu gitti. Anlırsın ha öyle mi? Gel buraya. E nereye kaçacaksın şimdi? Öyle mi? Bu yumruk ha? Hadi. Ananı satayım öleceğim. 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 öleceğim, öleceğim. Öldüm. Öldüm arkadaşlar. Ananasat, ja... Ah. Hiçbir yere gidemezsin dostum. Arthur Morgan'ın yumruklarıyla karşılaşmadın sen daha. <laughs> al, al. Ha, i̇ki, iki yumruk, bir knockout. Vuralım. Arthur, ağzına sıç. Gözüm orardı. dudakları kanıyor. Kimi kimi döverse ananı avradını satayım.

Miss. <coughs> Follow me. What about the Unisnoja? Anders back there is the brains operation, and that's really saying something. You're the boss. That was mighty impressive, sir. I have to admit. I'd hazard a guess you've served the law yourself at some point. Well, I wouldn't exactly say that. Are you familiar with the area here? No, not really. On your right here, these tobacco fields.

Daha sürekli o uyarı çekiyor. farkında mısınız? Yani işin ciddiyetinin, Şerif'e de yardım etmedik demeyiz. <laughs> Oğlum şu ortama baksana, çok güzel değil mi ya? Şöyle bir yerde yaşamak ister miydiniz arkadaşlar? <laughs> So have a general store, gunsmith, post office, train station, of course. What more do you need? Very little. Oh good, they're back. And that's your friend, right? Yep. Okay, we're gonna stop just ahead on the right, outside the sheriff's office. Can uh -huh. you grab Anders off your horse and carry him in for Hey guys, güzel. Buradan bunu alalım. <laughs> hey,

Mr. McIntosh, it has been a real pleasure. The mostly good citizens of Rhodes, we welcome you. Well, we're just honored to be here. And make your friend behave. We got enough trouble from some of the residents, old timers who've gone sadly to seed and lost their dignity. How terrible. Come along now. I will keep this fellow on the straight end there. Good, and, <coughs> the and... See you soon. <coughs> Excuse me, gentlemen. A these better be ugly rumors. Is it true you were seen talking to that wretched Penelope Braithwaite? I can't thank you enough. Where have you been? Around. And where are you staying? I'm renting. A caravan on the edge of town behind the church. It's horrible, but no one comes looking. The whole town is trapped in this interminable feud between the two families his lot, Gray's, and Braithwaite's. Interesting. Two old plantation houses and falling out. Rebel gold, and marrying cousins, or not marrying. Arthur, that's Jose. You start poking around, see what you can find out about that. I have missed you, boys. I've heard about bounty. Well, there's been a price on my head for 13 years. It'll take a <laughs> month to find us down here, and it seems like. We can have a little sport. Well, they're good bounties. Where you hear this? Some fellas I met at a camp near the state line said there was talk of it in bars in the north and west for 500 miles. There was talk of super agents or some Super agents. <laughs> I'd love to meet one. It's just talk. I'm sure it is, but I couldn't not tell you. Stay out of trouble. Thank you, gentlemen. Okay, so these two plantation families. Arthur, you start sniffing around the Greys place, see what the story is there. Yeah, I passed by it earlier with our friend Archibald. Good. Hosea, you see what you can find out about these Braithwaits. Alright. Thank you, Arthur. Okey. Arkadaşlar burada bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir şerif görevi oldu. Artinson mıydı? Artinson mı? Öyle bir şeydi işte. Onları yakaladık. Güzelce yardım ettik. Bir e, güzel şey kazandık. Balık avını kabul et. Balık avını reddet. Hmm. Balık avı güzel olabilir. Kabul edelim. Okey. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz tekrardan. Bay bay.